Arkadaşlar, dün 2 dakikalık videomda gördüğünüz gibi Sam çıkarmıştık. Çok sevinmiştim. 6'yı yükseltelim. Hiçbirini 7'ye yükseltmek istemiyorum. Çünkü karakter çıkma oranı azalıyor. O yüzden 7'ye yükseltmeyeceğim hiçbirini. Şöyle. Şunu da bir alalım. Ve şimdi de 4'e. Tamam. Şimdi ben hesaplaşma değil de savaş topu oynayacağım. Şöyle başlayalım maçımıza. Girdi. Sam ultili doğuyor. Çok garip bir şey. Ultisi de şöyle. Ultisi gidince yumruk atıyor. O çok güzel. Hadi. Şöyle. Grom her zaman ulti. Yanlış yere gitti. Yumruklarımla öldüreceğim. Atma şaka. Hayır, atamadım. At. Tamam. Şöyle bir dakika. Evet, maçı kazandık. Görememiş olabilirsiniz biraz ama olsun. Tekrar oyna, neden yok? Tekrar oyna 500 kupaya gelince oluyor. O yüzden hemen 500 kupa olmak istiyorum. Şöyle hemen maça girsin. Ah. Ultim var tabii ki de yine. Hadi be ya. Var da yeni güncelleme gelecek oyuna. Gray diye bir tane. Normalde 3 tane karakter gelecek de. Bir tanesi ismi Gray. Gray görev yaparak alabilecekmişiz. Şöyle netleyelim gol olduğunu. Tam sana doğru. Ben açacağım. Ya Allah oldu. Yeah, ben attım. <laughs> Şöyle 16 kupa oldu. 24 kupa, 104, 124 öyle. Hemen şurada.
Ultisi hepsinden farklı gözüküyor ultinin logosu. Bir dakika. Adama yaklaşınca farklı gözüküyor. Bakın ultiye dikkat edin. Az önce farklılaşmıştı. Bu Sam çok garip ya. Merak ettim şu an. Kırmıyormuş. Var şimdi. Nasıl tam netle. Trickshot atacaktım da. Dedim hiç uğraşmayayım trickshot. Hayır o değilim ya sonuçta girmeyeceğini biliyorum. Kaç kupa olduk? 431. Of. Aa, sabah da yeni kalktım. Bak logosu değişti. Ama siz görmediniz ki. Gol attı ya. Şunu şöyle koyayım da skora göre ha, tamam. Bir dakika izin ver. Tamam hayır git. Git ya. Şimdi mi çıktın çıka çıka önüme? Öl öl öl. Of son anda. Ben olmasam da ne yapacak bunlar? Hayır ya. Kazmalığı atamadım. Öf. Ultim var. El Primo gel. Bak değişti. Ultinin logosuna bakın değişti. Poco'ya da öldüm. Size gösterdim ama. Onu görmüşsünüzdür illaki diye düşünüyorum.
Hoppa, ne oldu? 1-1. Daha oyun bitmedi oğlum. Ve 2-1 yendik. Geçen de Fas İspanya'yı penaltılarda yendi. İspanya neden Ramos'u milli takıma almadıysa? Niye milli takıma almıyorsunuz abicim? Adam o kadar Real Madrid'de oynamış. Siz almıyorsunuz. Karakter çıkmadı. Jeton katlayıcı, bu da bir şeydir. O başlamadı. Ha. Şöyle girsin. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ya, hastayım. Bir dakika. Oha, şunu yeni gördüm. Böyle mi? Rosa gibi. Neden şimdi daha küçük? Çok garip. Böyle büyük. Az önce küçük. Benim sen çok garip bir ya. Yumruklarımla öldüreceğim. Acaba ultiyi vurarak doldurabiliyor muyuz? Onu merak ettim. 5 rütbe oldu. Hemen elması alayım. Bakalım. Karakter çıkmadı. Oo, 450 kupaya az kaldı. Hiçbir şey çıkmayacağını bilmediğim için merak etmiyorum. Savaşçılar. Yükselt. Bir şey yükselt. Yükselt. Ha. Tamam. 5 rütbe oldu. Ve görevlere bakalım. 30 düşman yok et. O çok fazla. Şöyle sağa git.
Ha, derim. Ama olsun. Ben Sam'le kupa kasacağım. Ama elimdeki stres şarkı ses çıkarıyor olabilir. Duydunuz mu bilmiyorum. Attım şöyle vuracağım. Ulti dolacak mı? Vurunca da ulti doluyor. Ha. Anladım. Geri geliyormuş sana. Ulti. Topu üstüne atlayıp top patlayacak. Ve bir 8 kupa daha. Şöyle 455 olduk. Alalım. Bir şey çıkmadı. Ay, bir şey çıkmayacağını biliyordum da zaten. Aslında Jesse'yi alsak çok güzel olur ya. Değil mi? Ama 10.000 kupa olup Stu'yu almak da güzel. Neyse. Vallahi sen güzel karaktermiş. Hadi be. Hadi at, atam at da oldu. 1-0. Şöyle. Ben atacaktım ya. Neyse. Yıldız oyuncu olduk en azından. Öyle. O bir düşmanla yok edince 250'lik görev bitiyor. Kaç? 414 kupayız. Videoyu da çok uzatmayacağım. Bu son maç. Ben bayağı hasar vermem lazım şu an. Ya şöyle şöyle. Ne seçtim Pikachu. Hoppa. Gol.
At bana. Kazandık. Aa, düşman yok et görevi tamamlandı. Evet. Şuradan niye 16 ne var? Büyük kutu olsaydı açmazdım da. Bir şey de çıkmadı zaten. Bu mega kutudan da bir şey çıkmayacak diye tahmin ediyorum. Hemen dükkandan bir bakalım. Şurada. Şöyle bir bakalım. Ha, süper ender çıkma. En çok süper ender çıkıyor. Sonra destansı, sonra gizemli, efsanevi çok az. Yıldız gücü aksesuar zaten imkansız. Hiçbiri 7 seviye değil çünkü. Biz süper ender çıkaracağız herhalde. Ama şuradan bakalım. Buradan ne? Ha, buradan da süper ender. Tam belli oluyor. Bir dahaki savaşçım süper ender diye olacak. Süper ender olacak diye tahmin ediyorum. Oo. Arkasında Brawl Stars logosu. Onları nasıl fırlatıyorsun? Ayı kapanıyor. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Aa, şu karakteri yükselteceğim ilk önce. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.